Arkadaşlar 1 ile 5 arası puan vereceksiniz. Hiçbir masa 1 puan hak etmiyor. Buyurun, son söz sizin. Sanırım herkes yazdı. Hemen kapatalım lütfen. Hemen bana doğru gönderin puanları. Yani şimdiye kadar aldığım puanların en yükseği olabilir.
Ama iç açıcı değil.
Çok mu iyi?
Değil.
Ama şimdiye kadar sizin aldığınız puanların en yükseği. Hemen gel hayatım. Hemen bir hesaplayın bana söyleyin. Eğer doğru hesapladıysam peki bir var mıdır?
Yoktur. Bir yoktur. Bir yoktur.
Daha önce almış mıydınız bir?
Aldık.
Aldık.
Kaç tane?
Geçen hafta bir aldık. Bir tane bir aldık.
Bir tane.
Bir tane. Daha önce?
Aldık.
Kaç tane?
Bir tane.
Ama bu hafta bir alamadınız.
Kaç tane var bugün?
Şükürler olsun ki <laughs> bir alamadınız. Hatta bir tane dördünüz var.
Aa.
Kim vermiş olabilir dört?
Bence Emin Bey.
Öyle mi? Ama o değil.
Ben biliyorum kimin verdiğini.
Hayret.
Sirgen 4 verdi bence.
Sirgin olabilir mi?
Sirgen 4 vermiştir.
Bilmiyorum. Peki arkadaşlar, Şiva ve Volkan'ın toplam masa puanları 22. Artı 5 puan aldılar.
Vay.
27. Şimdiye kadar en iyisi ama bu masanın verdiği puanlar ortalamasının altında.
Zahide Hanım, Volkan ailesi benimle çok uğraşıyor burada. Ben yarışma yapıyor.
Sen tabii puanlarda değilsin herhalde şu an.
Yarışma kazanamıyor. Arkadaşlar çok dalga yaptı benimle.
Hayır hayatım, kimse öyle dalga falan yapmadı. Hani yemekle ilgili konuşulmuş olabilir ama asla dalga geçilmedi.
Şiva sen eleştiri yaparken iyi oluyordu. Biz eleştiri yaparken neden dalga oluyor?
Ama artık tahammül yapamıyorum.
Bana söylüyorsun orada oyun yaptın, tiyatro yaptın diye ama bence sen şu an duygu sömürüsü yapıyorsun.
Hayır.
Bence gerçekten öyle.
Ben seni çok destekliyorum Şiva. Özellikle bu aileler konusunda.
Aile konusunda gerçekten ben de destekliyorum.
Ama yemekle ilgili, evet canım.
O çok ayrı bir konu. Aynen.
Yemekle ilgili eleştiriyorum ama bu hani seni böyle kötü duruma sokmak ya da dalga geçmek için değil. Ve gerçekten bak bu zamana kadar yediğim en lezzetli menüydü.
Yok. Sadece siz değil.
Ben burada yarışma yapıyorum. Volkan ailesinden bir kişi geliyor, her şeyi bozuyor.
Yani yemek cidden hani çok kötüydü bence hani. Ya kuruydu, ne bileyim hani malzeme azdı. Beklediğim gibi değildi açıkçası.
Gerçi Gamze onun şu an derdi çok yemekle ilgili değil aslında.
Neyi kötüydü?
Yani şöyle söyleyeyim, bir defa
Sen dedi çok iyi. Yedin dedin çok iyi.
ama pideye zaten demiştim ki hani kuru olmuştu ve hani beğenmemiştim. Bunu söyledim zaten.
Zahide Hanım, çok özür diliyorum. Bu birinci değil, sonda olmayacak galiba. Ben masa terk etmek istiyorum. Çok iyi değilim.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten burayı bitirmek üzereyim. Masayı terk etme, Volkan'la oturun bir konuşun.
Bence de etme.
Aynen. Gitme hayatım bir yere. O bir çözüm değil yani.
Mücadele et, boş ver.
Aynen.
Sadece dimdik dur. Senin becerin ortada
Dayanamıyorum artık.
Bak Şiva bir şey söyleyeyim mi?
zaten, boş ver.
Bugün bence çok güzel bir ilerleme kat ettin.
Kesinlikle kendi pide açtı.
İlk defa evet senin burada hamur açtığını gördük, kendin yaptığını gördük. Çok güzel bir ilerlemeydi.
Ama Zahide Hanım, kimse onu söylemiyor.
Hayır ben söylüyorum.
Herkes en zayıf nokta eleştirme yaptı.
Hayır, hayır. Herkes söylüyor. Herkes söylüyor. Herkesi bırak ben söylüyorum.
Evet.
Gerçekten bugün ben seni çok takdir ettim.
Size güveniyorum.
<laughs> Ay kuzum benim. Ama tabii ki Volkan'la konuşun ve inşallah bunu çözeceksiniz.
Evet.
Aynen. Ve bence Gülden çok doğru söylüyor sana bak. Yani bırakma, hiçbir şeyi bırakma.
Aynen öyle. Sen çok çabuk vazgeçiyorsun ve
Siz lütfen sohbetinize devam edin.
Güzel kardeşim, canınızı sıkmayın ya.
bir şey söyleyeyim mi? Volkan gerçekten çok güzel bir şey yaptı senin için.
Aslında daha düşük puan verebilirim ama bugün gerçekten performansını ben çok beğendim. Helal olsun kıza. Demek ki içten içten dalga geçiyor gibi yapıyordu, umursamaz gibi görünüyordu ama öyle değildi yani. O yüzden yani hani içimden 8 geçiyor ama şimdi 7 vereceğim çünkü hani birisi yapar daha güzel yapar, bu sefer çok alakasız kalır. En azından çok düşük değil. Şöyle bir puan vereyim ama dediğim gibi aslında çok güzel bir performans gösterdi. Evet onu birincileri taşınmayacak ama en azından daha iyi yapabileceğini kendisi de görecek. Evet, yarın saat 14'te birlikte olacağız efendim. Sizi çok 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 seviyoruz. Sofralarınızdan bereket, evinizden neşe, bedeninizden sağlık eksik olmasın. Görüşmek üzere.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.